Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır.
Allahu Ekber.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için diziyle ilgili yeni bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Öncelikle videoları sona kadar izlemeyi, kanalıma abone olmayı ve arkadaş gruplarınızla paylaşmayı unutmayın. Dizinin merakla beklenen 59. bölüm fotoğrafları yayınlandı. Ani Fethi artık Alparslan için çok yakın. Romen Diyojen yeniden Alparslan'a mağlup olacaktır ve bir şekilde kaçmayı başaracaktır. Alparslan'ın Bagratlı prensesle evlenme haberine çok kırılan Seferiye sarayı terk edip Merv'e gitmeye karar vermişti. Peki Alparslan Seferiye Hatun'u yeniden saraya dönmeye ikna edebilecek mi? Fotoğraflarda görüldüğü gibi Avar eski haline dönmüş. Öte yandan Artuk'la Iraz karşı karşıya. Bu arada Iraz Türk soyludur. Diyojen'in sağ kolu olarak Ani'ye gelmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.